Merhaba arkadaşlar, bugün size PRV'nin üretmiş olduğu crossover modellerinden bahsedeceğim. Birisi dijital, diğeri de elektronik olmak üzere iki ayrı model. DSP 2.8X modelinin kutu açılışı bu şekilde. Tamamıyla dijital bu model 8 kanal kullanım özelliği sunuyor. Bu dijital işlemci sisteminizin bütün ihtiyaçlarını karşılayacak güçte ve detaylı ayarlara sahip. Dijital işlemcimizi çalıştırınca ilk başta dil seçeneğiyle birlikte açılıyor. Dil seçimi yaptıktan sonra diğer ayarlara geçiyoruz. Burası Xcover hazır ayarlar menüsü. Gördüğümüz gibi cihazın içinde hazır ayarlar mevcut. Frekanslara kendi içinde ayarlamış, kesmiş bir şekilde. Ama profesyonel için bizim bu ayarlara ihtiyacımız yok. Bunu custom olarak bırakıyorum. Ayarları detaylı bir şekilde değil de önemli olan yerlerinden size bahsedeceğim. Şimdi crossover menüsüne bir giriş yapalım. Evet, crossover menüsü bu şekilde. Çıkış kanalını seçiyorum. Gördüğünüz gibi high pass ve low pass ayarlarımız bu şekilde. Şu an herhangi bir kesim yapmıyorum. Sadece size menüyü gösteriyorum. Şu anda tam aralıkta çalışıyor. Evet, cihazın menü geçişleri bu şekilde gözüktüğü gibi. Bu bölüm yönlendirme bölümü. Giriş kanallarını çıkış kanallarına yönlendirmek için kullanılan bir bölüm. Genel anlamıyla 8 kanallı bir işlemci. Her şeyi LCD ekrandan kontrol edebiliyoruz. PRV kalitesinin yanı sıra bizlere birçok özellikler birlikte geliyor. Kanalları alttaki tuşlardan açıp kapatma özelliğine de sahip. Detaylı crossover bölümü kesimler için, frekanslar için farklı bir video çekeceğim. Diğer videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.